Sökülmüş buradan böyle dikiş atmış, yapmış, tabanı yapmış, tertemiz deri hem de. En, en güzel ayakkabı bu maalesef. Bu da, bu da aynen öyle. Hem de fermanlı. Ha. Tek fermanlı, markalı, markalı, şeyli yani. Ve epey zaman oldu yani burada. Daha önceleri bu duvar diplerinde oralardaydık yani. Şabak vardı. Önceleri oradaydık yani. Daha çok önce seneler. Ondan sonra Allah razı olsun buraya verdiler. Burada şu an. Ve belli bir saatlerden geliyor. Saat dokuz, on o sıra geliyor. Akşam da akşam namazı burada camda kılıp böyle çıkıp gidiyoruz. Epey zaman oldu. Yani nasıl diyeyim? Hemen elinin üzerine değerlendirme yapıyoruz. Bazı kişi fakirler var, onlara da veriyoruz. Bazen çöp mü buraya bu vaktaki çöpe atarlar. O diğer çöplerde atıyor. Bazen de bulduğum zaman alıp getiriyor. Bazı kişiler getirip yani fakirlere ver diye o şekil gidiyor. Tamir mamirini yapıyor. Zaten giyilmeyecek abi zaten eski oldu zaten adam atacak çöpe atıyor. Eskisi gibi değil abi. Eskisi gibi değil. Daha önceleri çok gelip aldı, ihtiyaç sahipleri var. Şimdi öyle bir şey de kalmadı yani hani. Gelen giden soran yok. Hatta üzerine bir saatlik diye yazdım dedim hani bir durumu düşük olan kişiler olur. Gelir almak ister diye böyle abi al götür. Hangisi sana olursa o şekilde al götür. Yani o şekilde yapıyor zaten. Ama maalesef o da yok. Adam diyor ben fakirim bir şeyim yok. Gidip e, bir buçuk milyar, iki milyar verip bir ayakkabı alıp gidiyor. E sen bunu gel buradan al götür. Niye o kadar masrafa giresen? Yani geçimin zorsa gel bak götür.
Doğru.
Şimdi yapma, yapmalar değişti artık eskisi gibi değil. Burayı alabiliyor musun?
Ben çek.
Bunu